Eğitici T V'den herkese merhabalar. Bu videoda sizlere bir Google Chrome uzantısından bahsedeceğim. Şu anda gündemde olan, e, bir sorun aslında bu, e, sorunu gideren, e, program. E, bildiğiniz üzere Türkiye'den internet sitelerine birçoğuna, birçok internet sitesine erişim kapalı. Türkiye'den kapalı bildiğiniz üzere. E, işte bunlara girmenin birçok farklı yöntemi var. D N S değiştirilebiliyor, proxy ayarlarıyla oynanabiliyor ya da, e, bilgisayarımıza bir program yüklenebiliyor. Gerçi şimdi anlatacağımız da bir nevi program ama Google Chrome'a eklenti olarak çalışıyor. Hotspot Shield programından, e, eklentisinden bahsedeceğiz, e, bu videoda sizlerle birlikte. Bu Hotspot Shield'ın programı da var. Windows üzerinde çalışan. İsterseniz direkt onu, e, indirip, e, bilgisayarınıza kurup program olarak da çalışmasını sağlayabilirsiniz. Kanalımızda da bu programın kurulum ve kullanım videosu var. Bakabilirsiniz kanalımızda aratırsanız. Videonun altından ben açıklamaya, e, linkini de koymuşumdur muhakkak. Ya da sadece Google Chrome içerisindeki internete erişmenizi, e, kısıtlamayan bir eklenti kullanabilirsiniz. E, yani bu Türkiye'de yasaklanan sitelerin engelini kaldıran bir eklenti kullanabilirsiniz. Direkt ben hani program yüklemeyeyim hemen eklenti olarak çalışsın derseniz bu program tam size göre. Hotspot Shield ücretsiz V P N Pro, V P N Proxy, e, programı eklentisi. Şimdi hemen bunu Chrome'a ekleyelim isterseniz. Ayrıca bu bağlantıya videonun altındaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz bu linke. Yani direkt bu sayfaya gidip buradan Chrome'a ekle demeniz gerekiyor. Chrome'a ekle diyoruz. Uzantı ekle diyoruz. Hemen, e, Google Chrome'a ekleniyor şu anda Hotspot Shield. Biz şimdi, e, Türkiye'de yasaklı olan bildiğiniz üzere I M D B sitesi var. Bu hani, e, şunu kapatalım. Burada hoş geldiniz falan, e, yazısı var. E, hani I M D B, I M D B olarak, e, yazılıyor. Hani, e, Türk Türkiye'den yasaklı şu anda bu site. E, televizyon ve filmler hakkında ve film yıldızları ve dizi yıldızları hakkında çok geniş bir veri tabanı olan bir site bu. Her, e, yani sinema ile ilgili her türlü bilgiye ulaşabiliyoruz bu sitede. Tabii ki de haberleri de takip edebiliyoruz sinema haberleriyle. Türkiye'de normal şartlarda bu site engelli ama şu anda gördüğünüz gibi Hotspot Shield programını biz bilgisayarımıza, e, ya bilgisayarımıza değil daha doğrusu Google Chrome'a eklenti olarak ekledik. Şimdi bunu çalıştırmamız gerekiyor ama şu anda gördüğünüz gibi kırmızı, e, burada. Zaten buraya eklenecektir, e, eklenti. Buna tıklıyoruz bir kere. E, Hotspot Shield'ın ilk ana sayfası Elite planı yedi günlük deneyebilirsin falan diyor. E, Elite plana geçmenize hiç gerek yok. Sizin, e, hangi ülke üzerinden bağlanmanızı falan seçmenizi sağlıyor ama hiç gerek yok. Ücretsiz kullanıcı olarak devam et diyoruz biz. Buradan size otomatik, e, top site, my site falan ekleyebilirsiniz buraya. Bağlantıyı başlatmak için düğmeye tıklayın diyor. Buradaki kocaman düğmeye tıklıyoruz. E, bu düğmeye Tıkladıktan sonra tüm sitelere kolayca bağlanı seçeneğini de işaretliyoruz. Her siteye girerken bizi uğraştırmasın, hemen kendisi V P N olarak bağlasın. Şu anda bağlantımız varsayılan konumdan geliyor. Buna tıkladığımız zaman, e, buradan seçebileceğimiz bazı, e, ülkeden, ülkelerden bağlanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi Fransa, Amerika falan kapalı, e, Birleşik Krallık falan kapalı gördüğünüz gibi Kanada, Denmark ve Sweden ve more diyerek, e, diğer ülkelerden de bağlantı yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. E, bunlardan, e, kilitli olmayanlardan herhangi birisini seçebilirsiniz. Zaten, e, diğer ülkelerde bu tarz sitelerin engelli olduğunu düşünmüyorum. Bazen özel durumlar gerekebilir. O ülkeye göre bağlantı yapmanızı sağlayabilirsiniz. Ben varsayılan konum seçili kalsın, önemli değil. Ama şimdi girmeye çalışırsak yine girmeyecekti site. Çünkü Google Chrome'u kapatıp açmamız gerekiyor. Bağlantıyı kurduk ama yine de bir kapatıp açın Google Chrome'u. Çünkü ben girememiştim. Google Chrome'u kapattım. Tamamen kapalı olduğundan emin olun. E, tamamen kapalı olduğuna görev yöneticisinden de kontrol edebilirsiniz. Buradan G tuşuna basalım şöyle. E, Google yükleyici var. O yükleyici zaten Google Chrome'la alakası yok. G tuşuna basıyorum. Hiç G ile ilgili bir şey bulmuyor. Demek ki Google Chrome kapalı. Tamam, Google Chrome'a tekrar giriyorum. Tıkladım Google Chrome'a. Evet. Evet, açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi I M D B yazıyorum. Bakalım girecek mi? Şu anda tıklıyorum siteye. Evet, bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi siteye girdi. Normalde Türkiye'den bu siteye giriş engelli şu anda. Ama gördüğünüz gibi V P N proxy'yi kullanarak bu siteye kolaylıkla girdik. Ee, hani mesela şöyle bir şey olabilir. Mesela bu site Kanada'da engelli olabilir. Siz de tam böyle tık seçip Kanada'yı seçmişsinizdir. Yine siteye giremeyebilirsiniz. Hemen buradan gelip ülke değiştirmeniz gerekebilir. Farklı bir ülkeden bağlanmayı deneyin. Şu anda İsveç olarak giriyoruz siteye gördüğünüz gibi. E, yani bu tarz bazı durumlarda ülkeleri değiştirmeniz gerekebiliyor. Ama sonuçta ulaşabiliyoruz yani girmek istediğimiz siteye. Türkiye'den engelli birçok site var bu şekilde. Eğer giremediğiniz, e, Türkiye'de yasaklı olan bir site varsa bu direkt eklentiyi kullanarak istediğiniz siteye girebilirsiniz. İnternette özgürce gezebilirsiniz. E, benim bu eklentiyle ilgili anlatabileceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Anlatmadığım ya da yanlış anlattığım bir yer varsa şimdiden çok özür diliyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa videonun altından yorum olarak yazın. Cevaplamaya çalışayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.